Merhaba arkadaşlar. İki tane altın gol, bir tane milyonerler kazıyoruz. 300 lira. 2'ye 7. 3'e 8. 5'e 7. 4'e 8. 3'e 4. 6 7. 2'ye 4. 4'e 5. 5'e 8. Evet, golümüzü yedik buradan. 2'ye 8. 3'e 8. Aşağı atmıyorlar 8. Evet, burada da 6'ya 8. 6, sen de 8 ol. Sen de 7'sin. 4'e 6. 2'ye 6. 3'e 4. 3'e 6. Bir şurada 4 var sadece. 2'ye 3. Buradan da gol yedik. 32, 46, 23, 49, 38. 2. 2 varmış. Evet, 2 var. 100 lira. 25. 16. 34. 4. Şimdi başta 2 çıktı. Başka çıkmaz mı? Muhtemelen çıkmayacak. 36. 37. 6. 20. 39. 38 var. Evet, başka çıkmayacak. 32. 31. 13. 29. 42. 28. 27. 40. 35. 26. 3 tane kart kazıdık arkadaşlar. Altın gollerimiz boş. Buradan sadece 100 lira çıktı. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videomu baktığınız için teşekkür ederim.